Selamlar arkadaşlar. Barış Yayınları Limit fasikülünde, limitin özelliklerinde 11. testle birlikteyiz. İlk sorumuza bakalım. A noktasında sağdan yaklaştığımızda f'in limiti, g'nin limiti gibi bir sürü şey verilmiş arkadaşlar. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur demiş bize. Şimdi şöyle yapalım. Bir a eksi, pardon, keçeli kalemle kalmışız. Bir a eksi diyelim. Bir a artı diyelim arkadaşlar. Tabi a, n, m bunların ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ama şunları yerleştirelim. Burası Niğde, burası Manisa, burası Manisa, burası Niğde. F bölü G vardır diyor arkadaşlar. Bunları birbirine böldüğümüzde bunların ikisi de sıfır olabilir arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bir şey söyleyemeyiz. A noktasında limit vardır. A noktası limit olması için arkadaşlar bunların birbirine eşit olması gerekiyor. Bunların birbirine eşit ya da bunların birbirinden farklı da olduğunu söylememiş. O yüzden bunun için de kesin bir şey diyemiyoruz. Aynı şekilde A noktasında bakın A'dan büyük yerde bunun limiti yoktur demiş. Nereden biliyoruz? Belki de vardır, değil mi? O yüzden net bir şey diyemiyoruz. Toplamlarının limiti vardır demiş. Toplarsak bunları arkadaşlar. Bakın aşağıya doğru N artı M, N artı M, bunlar ikisi de birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bakın ikisi de eşit çıktığı için sağdan ve soldan demek ki bu noktada limiti varmış diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacak. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Gerçel sayılara tanımlı bir f fonksiyonunun tanımlı olduğu aralıktaki her bir x değeri için limiti varmış. Tamam. O zaman ne demek bu? 4'te de limiti var. Yani 4 artı ve 4 eksi diyor ya. Tanımlı olduğu her aralıkta limiti varmış. O zaman bu iki sayının net bir şekilde birbirine eşit olması lazım. Yani a eksi 2'nin 3a eksi 10'a eşit olması lazım. Buradan 8 eşittir 2a, a eşittir 4 olacak. A 4 ise o zaman bu limit değeri 2. Mecburen burası da 2 olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi o zaman şunu yazalım. Limit x 4'e giderken fx hem sağdan hem soldan, bakın hem sağdan hem soldan olduğu için buraya 2 diyorum. Zaten bize neyi soruyor bakın. Limit x 4'e giderken karekök içerisinde 5x eksi fx'i soruyor. X yerine 4 koyarsak karekök içinde 20. F'in limiti de 2 idi zaten. Yani karekök 18 olacak. O da 3 kök 2. Yani B seçeneği olacak aradığımız doğru cevap sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya bakalım. M ve N birer gerçel sayı. Reel sayılar kümesi tanımlı f ve g fonksiyonları için bunlar verilmiş. Diyor ki bunların birbirinden A noktasındaki limitinin farkı sıfırdan farklı bir gerçel sayıymış. Hemen şöyle yazalım. Bakın A eksi ve A artı. Buraya F, buraya G diyorum. Şimdi bakın A eksi de burası N eksi 1. Burası 2M eksi 3 oldu. A'dan büyük yerlerde de yani A'ya sağdan yaklaştığımızda ki bunda yanlış yazmış ayrıca. Bunları böyle vermiş zaten. Burası 3M artı 3'müş. F de 2M eksi 3'e 2N artı 1'miş. F eksi G diyor bakın. F eksi G.
Yani şunları birbirinden çıkart diyor arkadaşlar kısacası. N eksi 3m eksi 4 geldi. Bu da 2m eksi 2n eksi 4 geldi. Ve bakın A'nın sağında ve solunda f eksi g'nin limiti olduğuna göre demek ki bunlar birbirine eşit olacak ve bunlar gitti. Buradan m'leri n'leri tek tarafta toplayabiliriz artık. Buradan 2m yine geldi. 3 tane n de 5 tane Manisa'ya eşit. O zaman burası 3 ise bu da 5 olacak. O zaman aradığımız cevap da 3 bölü 5 yani D seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza geldik. Güzel bir fonksiyon, polinom diyebileceğimiz bir soru. Ne diyor? Reel sayılara tanımlı 3. dereceden bir f fonksiyonu için bunlar sağlandığına göre fonksiyonun baş katsayısı kaçtır diyor. Şimdi bakın bir kere 3 koyduğumda bu 0 yapıyorsa fonksiyonun üst kısmında 0 olması lazım. Yani bunun 3 tane kökü varsa bir tanesi kesin bu. Aynı şekilde eksi 1 verdiğimde aşağı 0 oluyorsa bir tanesi kesin bu. Diğerine de x eksi b diyelim. Şimdilik baş katsayısı da burada a olarak duruyor. Tamam, o zaman şimdi şöyle yapalım. Bakın f'i yazıyorum. X eksi 3, x artı 1. Burası da x eksi b yaptı. Bölü x eksi 3. Burada 3 koyacağız. Bir sonraki de a çarpı burası, burası x eksi b bölü bu sefer de x artı 1 limitini inceleyeceğiz. Bakın bunlar gitti. Bunlar da gitti. Burada x yerine 3, 3 koyuyorum. Burada da eksi 1 ve eksi 1 koyuyorum. Yani a çarpı 4 çarpı 3 eksi b artı. Bu da ne yaptı? A çarpı eksi 4 çarpı eksi 1 eksi b 16 yaptı. Devam edelim. Bunu dağıtalım. 12 tane a eksi 4ab yaptı arkadaşlar. Buraya geldik. 4 tane ne yapıyor? 4, 4, evet 4a artı 4ab 16 oldu. Bakın AB'ler de gitti. Ne geldi? 16 tane A geldi. 16'ya eşit demek ki A buradan 1. Zaten bize fonksiyonun baş katsayısını yani A'yı soruyordu. Aradığımız cevap 1 yani C seçeneği olacak. Bu da güzel bir polinom oluşturma sorusu olmuş sevgili arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza geldik. Bir grafik sorusu var. Reel sayılara tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiş. 3 tane limit değerinin karşısında kutular var. Buna göre yukarıda verilen ifadelerin sonuçlarıyla ilgili açıklama yanlarında okla gösterilen kutulara yazılacakmış. Aşağıdaki seçeneklerde bu kutulara yazılan sonuçlar gösterildiğine göre hangi kutular bize doğru sonucu verir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bir kere şöyle yapalım. F içinde kök 2 artı. Kök 2 burada bir yerde değil mi? 1.4 gibi bir şey ve kök 2 artı da burada limit var bir kere. Demek ki cevabın D ya da E olma ihtimali kalmadı. Bir sonrakine bakalım. Karekök içerisinde f eksi 2 eksi diyorum. Bakın eksi 2 burada.
Eksi 2'den küçük sayılarla eksi 2'ye yaklaşın diyor. Bakın eksi 2'den küçük sayılarla eksi 2'ye yaklaştığında zaten nereye giriyor? Aslında bu 0 artı gibi düşünebiliriz. F0 artı yani 0 olacak. Demek ki bu da var. Yani cevap A şıkkı da değil. Buna baktığımızda da karekök içinde limit x 6 artıya şöyle yazsak daha iyi. Limit yazmayayım buraya direkt ben. Ne yazayım? F 6 artı yazayım. Bakın 6'dan büyük sayılarla 6'ya doğru hareket ettiğimde aslında ben ne yapıyorum? Dikkat edin. 0'dan küçük sayılarla 0'a gidiyorum. Yani aslında f0 eksi oluyor. Bu da karekök içerisinde aslında eksili bir ifade olduğu için bu limit tanımlı değil arkadaşlar. O yüzden bunun limiti yoktur diyeceğiz. Yani cevabımız B seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Bu da güzel ve farklı bir grafik sorusu olmuş. Evet, 6. sorumuza geldik arkadaşlar. Bu da enteresan farklı bir soru. Aşağıda R yarıçaplı merkezil çember verilmiş arkadaşlar. Buna göre evet ne diyor? PR üssü yayının uzunluğu x birim olup tamam. Ne diyor? Bilmem ne olduğuna göre çemberin yarıçap uzunluğunun alabileceği en küçük iki değerin toplamı kaçtır? Şimdi bir kere şuradan yola çıkabiliriz arkadaşlar burada bence. Buradaki açı hani nasıl yola çıkarız bilmiyoruz ama bize önemli olan şey burada tabii alfa POR açısı değil mi? Alfa ile yarıçapını çarptığımızda bize yayın uzunluğunu verecek değil mi? Orası kesin. Hatta x de pi'ye gitsin diyor. Yani buraya da pi yap diyor. O zaman alfa dediğim şey buradan ne olacak arkadaşlar? Pi bölü r. Değil mi? Ve dikkat edin tanjant pi bölü r aslında eksi 1'e eşitmiş. Yani tanjant 135 dereceye eşitmiş değil mi? O zaman pi bölü r ne olacak arkadaşlar buradan? Ya 3 pi bölü 4 artı ya da k pi'ye eşit olacak. O zaman buradan pi'leri götürelim arkadaşlar. 1 bölü r neye eşit olacak arkadaşlar? 3 bölü 4 artı k'ya eşit olacak. Değil mi? O zaman ben k'ya burada 0 verirsem en küçük değer 3 bölü 4. Tabii bu 1 bölü r'ye eşit. O zaman r buradan tam tersi 4 bölü 3 olacak. K'ya 1 verirsem 7 bölü 4 1 bölü r'ye eşit. R de buradan ne olacak? 4 bölü 7 olacak. Bakın en küçük iki değeri bulduk. Şimdi bunların toplamını istiyor bizden. Bunları da toplayalım. Payda eşitlersek 7, 3 ne yapıyor? 28, 12 daha 40 bölü 21. Yani E seçeneği olacak aradığımız doğru cevap. Bu da gerçekten farklı ve enteresan bir soru olmuş arkadaşlar. Gerçekten böyle farklı bir yorum yapmaya itiyor öğrenciyi bu soru. Evet, geldik 11. testimizin son sorusuna. A noktası verilmiş. A noktasında bir limit değeri 0'a eşitmiş. Hemen bunu yerine yazalım isterseniz. Polinom olduğu için a kare eksi 3a buna eşit. Değil mi? Böyle bir şey geldi. Tamam. Şimdi o zaman buradan a kare 3a artı 1'e eşit. Şimdi bunun değerini soruyor. Şunu da şöyle yazalım. Logaritma a tabanında 3a kare artı a. Bakın şimdi. Bunu da şöyle yazalım. Logaritma a tabanında 3a artı 1 oldu. Dikkat edin, bunu da yerine yazabilirim. Bakın bu da artık neye eşit? A kareye eşit. A kare çarpı a'dan burası ne yaptı? A küp yaptı. Logaritmada ne yapabiliyorduk? Biz bu üssü aşağı indirebiliyorduk. 3 çarpı a tabanında a zaten burası da 1'e eşitti. Demek ki aradığımız cevap C yani 3 olacak arkadaşlar. Böylelikle test 11'in de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.